Değerli izleyicilerim, Duygunun Mutfağı'na hepiniz hoş geldiniz. Tavuklu mantar sote yapacağız bugün. Lezzetiyle sofralarımıza eksik etmediğimiz tavuğumuzla enfes bir tarif yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. Soğanlarımızı küp şeklinde doğrayalım. Mantarlarımızı doğrayalım. Ardından kuru domateslerimizi doğrayalım veya taze domates de kullanabilirsiniz. iki adet tavuk göğsü küp şeklinde doğruyoruz. Ardından tenceremize yarım çay bardağı zeytinyağımızı ekledikten sonra soğanlarımızı ekliyoruz ve kavurmaya başlıyoruz. Bir tatlı kaşığı salça, domateslerimizi ekliyoruz. Daha sonra mantarlarımızı ekliyoruz. Ve son olarak tavuğumuzu ekliyoruz. Su eklemeden tenceremizin kapağını örtelim. Kendi suyuyla pişecektir. Tuz, karabiber ekledikten sonra tavuklu mantar sotemiz hazır. Kararmadan, için çiğ bırakmadan, lezzetini kaybetmeden mantar pişirmek artık çok kolay. Beni takip ederseniz diğer enfes tariflerde görüşmek üzere.